Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayhan. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. İnternet üzerinden oynanan bir oyun. Zaten artık bilmeyen yoktur. Şimdilik ilk bölüm olduğu için burada karşımıza çıkan bölümleri oynayacağım. Play. Bekliyoruz. Heh. Neredeyim ben diyor. Sen neresin diyor. Ha. Tamam, space. <laughs> Şimdi neyle yürüyor bu? Ha. Tamam. Neyle zıplıyor? Ha, tamam. Hop. Tekrar hoş geldin. Hoş buldum. Hop. Sen de bilmiyorsun demek. Aa! Ay! <laughs> Oraya düşmemek istedim. Tamam. Aha. Ne? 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 Ha. Bak güvenemiyorum. İneyim mi? Zaten adam indi. Ah. Ah. Kaç. Zaten bir ayağım yok. Ha, ben burayı biliyorum. Aa, bir an bitirdim sandım. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Hoştu. Zaten ayağım yok. Ne? Tamam. Işık nerede? Daha kaçtı. Anam. O yıkılır ya. Help me mi? Sen ışıksın, geçersin oradan ya. Ah, kafama inecek şimdi. Allah, ayak gitti. Ne? What the f... Ah. Ah. Ah no. Bir daha. Şimdi onca şeyi baştan, neyse hepsini biliyoruz. Oh hello. Anam.
Oh, ananın. Ah, bir bu eksikti geri zekalı. Yıkıl. Orada adam vardı, okey. Tamam. Help me. Oha, nasıl uçtu. Hoştu. Ah. Kırdı ayağımı namussuz. Hayır. Allah belanı versin. Bu sefer yapacağız. Help me. Okay, I help you. Üstüne İngilizcem. Aman yarabbi. Fuck you. Fuck you. Aa. Ve fuck you. Ha ha. Ve bütün hepsi bir rüyaydı. <laughs> Tamam. Bir bölüm daha yapalım. Daha 5 dakika oldu olmadı. Oh my god. Oho! Al işte. Kollar gitti yine. Oh! <laughs> Yaptım. Yaptım. Oh, vahşet. Bir tane daha. Play now. Tamam. Tamam. Ah, özür dilerim çocuğum. What the f...
Abi onun elinde kılıç var, dikkat. Oh shit. Oh. Heh, yoluma devam edebilirim. Of. Çık buradan çık, yoksa parçalanacağım ben de. Zaten bir ayak bileğim kopuverdi. Hala da parçalanıyor garibim. Oh. Vay anam. <laughs> Çek. Araba çehmi. Araba çehmi. Ah. Abi nasıl iniyorum ya. Al. Abi ayağım. Ah. Bitirebiliriz. Ah, kırdım kapıyı. Ah. Ah. Ayaklarım. Nasıl yapacağım? Şu tepemdeki de şey etkiliyor. Ne bok yiyeceğim abi? Baştan yaptım ya. Yarım saat uğraştım orada, olmadı. Bu sefer olacak. Heh. Ah. Bundan sonrasını ilk kez görüyoruz. Yavaş gideyim de. Anlaşılan hızlı gidecekmişiz burada da. Tamam. Ben FXZ mi? Abi. Ah. <laughs> Yaptım. <laughs> Yaptım. Son bir bölüm daha.
Açarsa. Hı. Baba oğul nereye gidiyoruz bakalım? Yine mi sen? Anam. What the f... What the fuck? Ah. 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 <laughs> What the fuck? What shit? Oh man. Oh. Yapma. Çocuk sen kullanacaksın. Babanın görevini yerine <laughs> getireceksin. Aa, güzelmiş ama. <laughs> Oh. Onun. Oh. Kolumu uçtu be. Ding. <laughs> Süper. Oh. Oh, sakin, sakin. Anam, yine bir şeyler gitti benden. Heh. Gidemiyorum ki. Tek kol bisiklet sürmek zormuş. Ne olur bitsin artık. Oh my god. Evladım gitti, tek başıma devam etmeliyim. Ah. Senin ben. Oh. <laughs> Bir tane daha vurma da. Ha. Ne? What the fuck? Oh. Dur. Dur dur dur. <laughs> Tutmadan süreceğim. Bitti mi? Yes. Kimse bize meydan okuyamaz kardeş. O zaman bu bölümü de böyle sona erdirelim arkadaşlar. Bu beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Happy Wheels videosu gelmesini istiyorsanız ve diğer videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.